Otomobil almak isteyenlerin büyük bir şikayeti var son dönemde. Sıfır araç almak isteyenler ya bulamıyor, çoğunlukla böyle, ya da liste fiyatının çok üstüne eklenen hava parasıyla birlikte almak zorunda kalıyor. İkinci el cephesinde de fiyatlar sıfırın da üstünde. Hem bu durum hem de devletin aldığı tedbirlere yönelik haberleri ekranlarınıza daha önce getirdik. O sıkıntı hala var. Sıkıntıya karşı ilk kez özel sektörden de bir adım geldi. Dünyaca ünlü bir otomobil markası Türkiye'deki satışlarını artık sadece internetten yapacağını duyurdu. Bayilerini aradan çıkarma kararı alan marka böylelikle otomobildeki kara borsayı ortadan kaldırmayı hedefliyor. Peki bu karar ne kadar uygulanabilir?
Bu yeni uygulama piyasaya daha hızlı araç bulma özelliği kazandıracağı gibi bir takım kolaylıklar da getirecektir.
Satış danışmanları, satış müdürleri, bayiler biliyorsunuz stoktan elden para alınıyor. Bu elden para verme olayı bitecek.
Bayileri aradan çıkardı. Müşteriye direkt ulaşma kararı aldı. Dünyaca ünlü otomobil firması Türkiye'deki satışlarını artık sadece internetten yapma kararı aldı.
Yeni aldım şu an, yani yarım saat olmadı.
İnternetten satış olduğunda bayiliklerde de fiyatlar düşmüş olur mu?
Süreç alır. Gelenekçi insanlar olduğumuz için.
O marka internet satışlarında tek fiyat uygulamasına geçileceğini söyledi ve o fiyatta internet sitesinde yazacak. Peki bu durum elden alınan komisyonun önüne geçebilir mi? Çünkü farklı bayilere gidildiğinde müşterilerin karşısına hep farklı fiyatlar çıkıyordu.
Bu tip iddiaların önüne muhakkak geçilecektir.
Düşürür. Düşürür. Çünkü artık internetten olacağı için bayilerde satış olmayacak.
Bana göre fiyatlar düşmez. Fiyatların düşmesi için arabanın sürekliliği lazım.
Bayiler artık acenteye dönüşecek. Test sürüşü, ikinci el araç ve aksesuar satışı, teknik servis gibi konularda hizmet verecek.
Müşteri sıfır aracı olduğu rakama, piyasa fiyatına bulduğu takdirde ikinci el otomobiller de ederinden daha yüksek fiyatlara haliyle satılamayacaktır.
Güzel, o iyi olacak yani. Çünkü haftalık araç fiyatları değişiyor, günlük araç fiyatları değişiyor. En azından bunun önüne geçilecek. Fiyatlar sabit olduğunu biz daha iyi iş yapacağız.
İnternet satışı yapma kararı alan marka araç stoğu konusunda da şeffaf olacak. Stok bilgisi çevrim içi olarak belirtilecek.
Normalde bütün markaların da o sisteme geçmesi bizim açımızdan iyi. Niye? İnsanlar görecek, arabasını alacak, araba gelip gelmediğini görebilecek.
Hani bizim için daha güzel olacak. Daha rahat müşteri temin edebilecek. Tek sıkıntısı var. O da bizim milletimiz hani elle dokunmadığı bir şeye hani gidip para verir mi?
O marka 15 Mayıs'tan itibaren yeni sistemi devreye sokacak.